Az geri gel. Az geri gel.
Hangimiz düşmedi kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi, hangimiz bir vefasız köşe başında bir sevda uğruna yol gözlemedik mi? Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar, güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var, deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Az geri gel. Tam çekeceğim seni. Az geri gel. Sandalyeyi geri çek.
Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedik. Yıkıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yıkıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar, güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var, deli gibi sevmek ruhumuzda var.